Yok mu ya PK atacağımız?
Kimse şu an ben atıyorum birilerine reddediyorlar hep. Üç tane erkeği görünce korkuyorlar büyük ihtimalle.
<laughs> Osman 27 yaşında. 27'sin değil mi?
Aynen.
27 yaşında.
Aygün geldi. Aygün hoş geldin.
Aygün, merhaba Aygün'cüğüm, hoş geldin.
Ses ilginç.
Merhaba.
Aygün, ben sanki seni tanıyorum ya.
Aygün ben de sanki seni böyle bir tanıyorum ama
Ben de sizi bir tanıyorum ama nereden acaba ya?
Allah Allah, acaba nereden?
sen bizi Kısmetse Olur'dan tanıyorsundur da.
Ben mi? Tanımıyorum vallahi, Kısmetse Olur izlemiyorum.
Ha, ben TikTok'ta senin canlı yayınını gördüm ya.
Yani oradan hatırlıyordum diyorum.
Şimdi hatırladım aynen. Hatta sana gül yollamıştım ben.
Kim Kısmetse Olurdu?
Ben,
Üçümüz.
Sen mi? Ha, pardon.
evet.
Bilmiyorum, kusura bakmayın.
Ya izlemiyor olabilirsin canım, ne olacak?
Evet.
Uzun zamandır hiç televizyon izlemiyorum. Gerçi televizyonda da yayınlanmıyor galiba.
Ne yapıyorsun? Ya, yok, YouTube'da yayınlanıyor.
YouTube kanalında.
Şu yazıları görmüyorum da o yüzden gözlük takmak zorundayım.
Aa, ben o gözlüğü şey sandım. Dekor gözlük sandım.
Yok ya, körüm. Ne dekoru?
Aa, Aygün'le ben mi eş oldum?
Aa,
Evet siz ikiniz eş oldunuz.
Ne diyorsun ya?
Aynen.
O zaman kazanacağız değil mi Aygün?
Canlar çift tıklayalım.
Senle eşlem kazanacağız
nasıl?
Aynen.
herhalde.
Arkadaşlar kazanmanız lazım bilginiz
Kızıl Parkı.
Bu
olsun.
Ben daha şimdi yayın açtım.
arada hangi parfümü kullanıyorsun bu arada?
Çift tıklayabilir miyiz?
Niye?
Ya merak ettim hangi parfüm kullandığını. Ya ciddi sorun bu, özel bir soru değil, parfümünü söyleyemiyor musun yani?
Nihal canımsın.
<laughs>
Aygün yanlış anlama. Ay, vallahi <laughs> sormak için sormuştum.
Yanlış anlama, asla kötü bir niyetim yok. <laughs> Sen niye böyle düşündün ki? Normal bir soru sordum.
Bilmem, hayatımda hiç böyle bir normal soru almadım da o yüzden.
Allah Allah.
Hmm.
Osman.
İyi, tamam, sormadım sayalım, tamam.
Memo canımsın.
<coughs> Yasin neredesin demişler. <clears throat> Sen hiç izlemedin mi Kısmetse Olur'u?
Arkadaşlar çift tıklayabilir miyiz?
Vallahi tanımıyorum.
Ya ya tanıyorsun diye değil ya, hiç izledin mi yani onu sordum.
Eski bölümlerini izlemiştim. Çok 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 eski.
Şey, ilk sezonu mu yoksa bu yeni sezonu mu?
Genç Fenerbahçeli canımsın.
Şu Cansel miydi neydi?
Şey 5 sene önce izlemiş.
Onları biliyorum.
Ha tamam, bu sezonu izledin.
Evet. İzlemedim de şeyde görüyorum.
Anladım.
İster istemez Instagram'da görüyorum kesitlerini.
Memo canımsın Memo.
Yani tabii çıkıyordu.
Biz görevi tamamlayalım.
TikTok'ta falan da editler çıkıyor. Eyvallah Emir.
Ben bir çılgınlık yaptım.
Arkadaşlar
Tabii başvuru yapmıştım.
Aa, tüh, keşke kabul edilseymiş.
Ne? Missina. Hoş geldin Missina.
Aygün nerelisin sen?
Azeri soyadından
Azerbaycan.
Azeri misin?
anlamadın mı?
Yok, soyadına hiç bakmadım yine.
Yani direkt Azeri gibi görünüyor ya.
Allah Allah. Azeri de nasıl görünüyor acaba?
Ben
Ben çok Azeri tanıdım o yüzden.
Devran sen neredesin Devran?
Tecrübeliyim yani.
<clears throat> Neyine hoş geldin.
<clears throat> Kırmızı Oda'ya davet et diyen var.
Devran yayın aç Devran. Kaçacağım yanına Devran.
Bizim fan grubu oluşuyor Aygün aşağıda.
Hmm. Tambur kim?
Tambur bizim Burak diye, Burak'la Tansu diye bir arkadaşımız.
Onu soruyorlar aşağıda chatte.
Devran canımsın.
Ne soruyorlar? Ne diyorlar?
Acer, Acer.
<clears throat> Ne soruyorlar?
Bilmiyorum, tanımadığım için.
Arkadaşlar Asel ayıp ediyorsun. Bana Aygün yazmışlar da.
Ahmet'i sevmedin mi? Nasıl sevmezsin Ahmet'i ya?
Genç Fenerli canımsın abicim. Açar açar.
Şey diyorlar da Aygün bana.
Ne?
Nedir o? Ahmet işte kız sinek görse bile yürür falan diyorlar da. Öyle bir şey yok. Sadece Aygün arkadaşımız çok güzel bir hanımefendi olduğu için biraz iltifat ettim yani.
Nihal teşekkür ederim.
Teşekkürler Ahmet Bey.
Acer'im.
Teşekkürler. Bu iltifatlarınız beni şu an mutlu ediyor.
Rica ederim. Ne demek?
Gülen teşekkürler sağ olasın.
Arkadaşlar bir çift tıklayalım mı ya?
Senin iltifata ihtiyacın yoktur eyvallah da. Yine söyledik yani.
Teşekkür ederim.
Sen neler yapıyorsun? Üniversite falan mı okuyorsun burada?
Evet, şu an son haftam, sınav haftam zaten.
Bölüm ne Aygün?
Sınav haftanda meşgul ediyoruz seni ha?
Estağfurullah, niye ben girmişim yani, siz beni meşgul etmiyorsunuz.
Yok şaka yapıyorum ya.
Acer.
Miss Sinan
Takılıyorum.
Aygün bölüm neydi?
teşekkür ederim. Hemşire bana yakışır herhalde.
Hadi hayırlısı. İnşallah.
Hemşire mi?
Hı hı. Elimde iğneyle düşün beni.
Ben böyle düşünüyorum seni.
Yok, tutturmam kimseyi.
Anlıyorum.
Devran.
<laughs> Hangi hastanede çalışacaksın?
Devran bu gece de devran.
Atandığın hastaneyi söyle bana.
Devran devamı da gelse güzel olur.
Ben psikiyatride çalışmayı düşünüyorum da salak falan deli
Hoş geldin.
Tamam.
olursan gelirsin.
Ben deliyim zaten. Direkt psikiyatriliyim yani. Bu arada bana laf mı soktun sen yani?
Ah, saçmalıyorsun. Lütfen.
İki şaka yapıyoruz şurada ha.
Yok yok Lale devam et.
Hemen işte triplere girme yani. Tamam.
Ne?
Triplere girme. Şurada iki şaka yapıyoruz diyorum.
Acer'im.
Şakayı anlıyorum Ahmet Bey. Sakin olun lütfen.
Eyvallah tamam neyse. Ben bir şey demiyorum artık.
Ah, Ahmet'im kaldı.
Konuşsanız oğlum burada ikimiz konuşuyoruz kızla. Kız da ona yürüdüğümü düşünüyor bak.
Ben telefona kilitlendim. Aygün ne okuyormuş ben duymadım orayı.
Hemşirelik okuyormuş oğlum.
Hemşire.
Hemşirelik mi okuyorsun Aygün? İyi güzel.
Evet.
Nerede okuyorsun peki?
Aynen ya doğru söylüyorsun.
Üsküdar'da.
Üsküdar Üniversitesi.
Hı hı. Evet.
Yüzde kaç burs?
Yok be ne bozuluyor.
Bunu tahmin edeceğim. 50 mi?
Hı hı.
Hmm. Nerede oturuyorsun
<coughs> Kazanıyoruz Aygün.
Sayemde Ahmet.
Aygün?
<laughs> Pardon pardon ben sana atarım.
Ama ben yeni TikTok'u yeni açtım bu arada Aygün.
Bir şey diyeceğim. Dur bir şey diyeceğim. Bir PK'da atalım. Şey yapalım.
Hı.
Sonra bitsin mi?
Kerem, ben kaçacaktım. Tamam neyse dur.
Bekle bekle. Kabul et.
Tamam bir tane daha atalım, ben de kaçacağım.
Ben de çıkacağım şimdi.
Aygün ben yeni açtım TikTok hesabını. O yüzden kim yani
Yani yeni açtın da fanın çokmuş belli ki yani chatimde sürekli seni soruyorlar.
Aa,
estağfurullah canım, estağfurullah. TikTok'u daha göremedi insanlar henüz. Bak yazıyorlar ki abi tam evlenmelik kıza benziyor Aygün.
arkadaşlar çok tıkladı.
Kıza benziyor Aygün.
Aynen Dilan.
Aygün ama ben muhafazakarım.
İnanılmaz iyi.
Uyum sağlayabilecek misin?
Meyra teşekkür ederim.
Yani ne yapmam gerekiyor? Kapanayım mı?
Kapanacaksın. İlahi öğreneceksin.
Sen biliyor musun?
Evet, şol cennetin ırmaklarını biliyorum.
Ben Fatiha'yı bilsem yeter. Senin üstüne dua ederim bence.
Cidden Dilan değil mi?
Aa, eyvallah. Ne kadar da düşünceli bir hanımefendi.
<laughs>
Cuma günleri beni cumaya uyandıracaksın geç kalmamam için.
Başka?
Başka bir şey yok. Kafi bu kadarı.
Nasıl yani? Mekke yolculuğumuz yok mu seninle?
Oo.
Oo, fena uçarız. Uçarız.
Nasıl?
Aygün sana bir şey diyeyim mi? <clears throat> Benim bir arkadaşıma o kadar benziyorsun ki ses olarak da, mimik olarak da, gözlük olarak da, yani gözlük kullanıyorsun ya.
Memo
<clears throat> O kadar.
sorduk. Memo.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Benim.
Chatten soruyorlar da. En sevdiğin yemek ne?
Mantı.
Teşekkür ederim.
Mantı, Kayseri mantı ha. Üf,
Tabii Azeri olduğum için mantı da seviyorum.
ben bayılırım. Ama benim en sevdiğim patlıcan yemekleri.
<clears throat> E sen
Musakka.
Patlıcan, patlıcan
yaparsın o zaman Ahmet.
Ya ben çok yeteneksizim ya.
musakka seviyor musun abi?
Bayılıyorum kanka patlıcan musakkaya.
Evet.
Patlıcan yemeklerine aşığım.
Miloşko ben senden geldiğini sanmıyorum. Ben zannediyorum ki Ahmet'e gidiyor.
Yine bana atmıyorlar.
<laughs>
Hep sana atıyorlar değil mi bu arada?
Ben zannediyorum Ahmet'e gidiyor şimdi.
Arkadaşlar kıza ayıp oldu.
Kusura bakma ya.
Biraz da siz yollayın ya. Şurada bak utandık.
Meyram canım ciğerim.
Arkadaşlar halledelim.
Sinan.
Oha 500 olduk ya.
Semiha.
500'e 100'üz. Bilgehan biz niye yeniliyoruz biz?
Bu da sana geldi değil mi? Aygün valla sen olmasan kazanamayacaktık ha.
Meyram canımsın.
Harbiden eyvallah yani.
Bilgehan biz yeniliyoruz sanki şu an.
Evet Kerem ya. Mervem hoş geldin.
Eyvallah. Kanka dini makaralar yapmıyoruz. Yanlış anlama ya.
Vallahi Miloşko görmedim ki.
Lan ben makara yapmıyorum.
Görsem ben zannediyorum sen Ahmet'e atıyorsun.
Arada harbi namaz kılıyorum ben.
Diyorum kız ne alaka?
Aslı teşekkür ederim canım ciğerim.
Niye makara yapayım oğlum? Öyle şeyle şaka yapılır mı?
Değil mi?
O muhabbetleri yanlış anlamayın yani.
Allah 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 bu nasıl sevmek?
Ya tam Burçin, Ayşenur,
Sevmek, sesin,
Allah Allah.
Burçin,
Aygün sesin güzel mi senin? Güzel bir şarkı söylesene bize.
Benim mi? Bence Kerem'in sesi daha güzel.
Aa Kerem güzel şarkı söylüyor.
Aygün senin sesin çok güzeldir eminim yani. Çünkü eski bir arkadaşıma çok benziyor sesin, mesin, mimiklerin böyle yüzün falan.
Yok vallahi çok kötü.
Eminim. Abi aynısı ya. Sesiniz var ya birebir tıpatıp aynı ya.
Tamam oğlum ya.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Sen niye herkesi benzetiyorsun ya insanlara?
Kanka bir şey diyeyim mi? Burak gibi oldum ha. Burak'la takıla takıla. O da herkesi benzetiyor.
Yok yok eni geçmiyoruz asla. Haşa, öyle bir şey olabilir mi ya?
Hayır öyle bir şey yok. Dur Aygün'ü ekleyeyim.
Asla. Yanlış anlaşıldıysa kusura bakma.
Ahmet sevgilisi Ayşenur mu? Ahmet, Ayşenur sevgili mi senin?
Yok be arkadaşım ya.
Aa,
Kızla yayın açtık diye bizi sevgili yaptılar. Aygün.
Allah Allah. Ayşenur'u sor diyor.
Yok yok. Arkadaşız Ayşenur'la.
Lale'cim.
Arkadaşlar Aygün'ü ilk günden şey yapmayın, korkutmayın.
Aygün'ü ekledin mi Ahmet?
Yo, ekleşelim mi?
Ekleşelim hep beraber.
Ya parfümünü sormayacaksan bir daha olur.
Bilgen de.
Tamam tamam.
Anladın aslında.
Parfümünü sormayacağım. Direkt görüşürsek koklarım. Hayır, uzaktan parfümünü koklarım ya.
Aygün makara yapıyor. Sen buna şey yapma fazla.
Makara yapıyorum, makara.
O öyle, o öyle.
Ya benim parfümcü dükkanım var da o yüzden merak ediyorum parfümleri.
Ha,
Hobim var, hobi. Yani ilgi alanım parfüm.
anlıyorum.
Yani tanışmıyoruz ya, yanlış anlaman normal yani.
Bilgen sen ekledin, sen de ekledin.
Azerbaycan'ın Bakü tarafındanım.
Memo, Memo.
Yapıyor, he. Ediyor. He.
Arkadaşlar biraz da bana hediye yollayın. Bak Aygün'e ayıp oluyor ya. Harbiden kız bizi sırtladı resmen.
Ahmet bak, Ahmet çete yazmış.
Peki sen de mi tanıyorsan bunları?
Çete yazmışlar ki Yasin
Ben tanımıyorum.
Hı.
ekran kaydı alıyor yazmışlar. Yasin'e selam söyleyelim buradan o zaman.
Ciddi misin oğlum?
Aha.
Yasin.
Evet.
Burada mısın Yasin? Ya Yasin'i tanıyor musun Aygün bu arada?
Tanımıyorum o kim?
Yasin Özbek'te bir magazin sayfası var.
Hı.
Instagram'da 1 milyon falan takipçisi var. Baya böyle şey takip edilen bir sayfa.
Hı hı.
Şu an o bize ekran kaydını alıyormuş.
Toprak hoş geldin kardeşim.
Bu güzel işte. O zaman Ayşenur'a selam söylesem ben ne diyeyim?
Güzel mi? Yo sevgilim değil ki Ayşenur.
Oo.
Niye selam söyleyeyim?
Toprak ne yapıyorsun toprağım?
Nasıl da ben bilmiyorum ki.
<laughs> Toprak ne yapıyorsun toprağım? Efsane oldu. İyi misin Toprak?
Geliyoruz. Aygün seni unutmayacağım.
Yenildik ya.
Bak sayende kazandık. O zaman yayınımız bitti. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Aygün
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
tanıştığıma memnun oldum bu arada. İyi akşamlar.
Ben de.